Bir de gündemimizde ne olacak abi?
Soruyoruz oradan buradan.
Enflasyon, her şey var. Yani pahalılık, her şey. Elimizi bir yere uzatamıyoruz. Bir şeyle bağlaşamıyoruz. Her şey sıkıntı. Yapacak vatandaşın adım atacak hali kalmamış zaten. Uğraşıp duruyoruz. 20 liraya aldığımız yumurta 54 lira olmuş. Neresinde var bu? Hangi ekonomi düzgün? Milletin cebinden haberleri var mı bunların ya? Adam çay içerken hesabını yapıyor. Onlar televizyonda konuşuyorlar öyle. İşlerine geldiği gibi.
Ama çok yani normal değil.
Yani geçinemiyorum diyorsunuz.
Ya geçinemiyoruz tabii. Günde dolmuştan iki yere gidip geliyorum. 8 8-16 lira para veriyorum. Nereden o parayı al da vereceğim? Aldığım orada 2,5 milyon para. Emekli.
Bakın, vatandaşın gündeminde ekonomi var. Ekonomi. Herkes kendi cebindeki ekonomiyi düşünüyor. Şimdi illa ki ben acım diye bir söz konusu yok. Herkes bir şeyler, yani herkesin karnı doyuyor. Ama yani şu bir gerçek, yani almış olduğu para, yani maaş yetersiz bakiye. Yani bu açık ve nettir yani. Şimdi eğer Trabzon'da da bu iş yani köylerden almış olduğu şeyle geçinebiliyorsa ne yapıyor adam? Adam yani kısıtlamaya gidiyor. Faturaları yüksek, ödemeler yüksek ama yüksek gelir yok. Hep gider var. Yani adam almış olduğu maaşı yetersiz. Yetersiz kalıyor. Şu andaki yani hepimizin sorunu, yani adam çocuğu okula gidecek, o da yetersiz. Yetersiz, çocuğun geçinmesi yetersiz. Yani herkesin parasal yönünden almış olduğu maaşı karşılamıyor. Ekonomi sıkıntısı var. Yani şöyle bir şey ki esnafta sıkıntı var. Maaşlarda sıkıntı var. Emeklide sıkıntı var. Yani bütün insanlarda, yani memurlarda sıkıntı var. Hepimizde sıkıntı var. Yani bir kişide bu sıkıntı yok.
Temel gıda maddelerine, temel ihtiyaç maddelerine çok büyük zam geldi. Ancak dolar inişli çıkışlıydı. Dolar yükseldi. Temel gıda ihtiyaç maddeleri yükseldi. Bunları indirim için söylüyoruz. Mesela ben bir marketteki yetkiliye sordum. Dedim öyle ya, dolar yükseldi, sen de bunları yükselttin. Şimdi neden indirmiyorsun? Dedi ki ben zamanında bu malları dedi dolar yüksekken aldım. Şu anda indiremem dedi. Bunlar bittikten sonra ancak indiririm dedi. Ne derece doğru onu da bilmiyorum.
Öğrenci gündeminde şu anda pahalılık var yani. Şu yüzden pahalılık var. Bir öğrencinin günlüğü en az yani 70 lira falan oldu yani. O yüzden yani en büyük unsuru ekonomi olsun. Pahalılık olsun yani.
Ben burs alıyorum devletten. Şu an işte zam gelmiş falan ama zama rağmen bizim alım gücümüz bayağı düştü. 9. sınıftan beri alıyorum. O zaman yetiyordu bana para, 210 liraydı. Şimdi 460 TL olmasına rağmen bize yetmiyor. Yani zam geldi gibi gözüküyor ama benim alım gücüm bayağı bir düştü.
Bir ay önce 200 TL'ye gelen bir elektrik faturası aynı voltajda 600 lira geldi. Bunun kara kara düşünmesi var yani, başka bir şey yok.
Motorin. Arabaya 100 lira koyayım. İbre kurtarmıyor ya, duymuyor. Bu ne biçim iş ya? Dolar düştü diyorlar, euro düştü diyorlar. Motor niye düşmüyor?
Hakikaten bu
Bu neden yani? Bak, ya yazık yani, bu millete yazık. ÖTV vergisi var, özel vergisi var, osu var, busu var. Yani bu her şeyde bu yazık, vatandaşa yazık.
Yetkililer diyor bize ilgisi yok diyor. Otomatik olarak diyor iniyor da çıkıyor diyor.
Her şey onların elinde. Her şey onların elinde.